Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta kale yapacağız. Yani yapmaya çalışacağız. Bu kanalımdaki ilk videom. Biraz heyecan olabilir. Yani biraz <laughs> saçma edebilirim heyecandan dolayı. Bunun için önceden özür diliyorum. Şimdi ilk bölümde çok fazla bir şey yapamayabiliriz ama şöyle bir şey var ki ilk bölümde koyun bulup ağaç keseceğiz ve kendimize yatak yapacağız. Ve ilk bölüm olduğu için topraktan ufacık bir ev yapıp bir yani akşam olduğu zaman zombilerin istilasına uğramayalım diye kalacağız. Ondan sonra ise hemen maden bulmaya ineceğiz. Biraz sıkılabilirsiniz. Yani belki videoyu durdurup tekrardan şey yapabilirim. Başlatabilirim bir sürü maden topladıktan sonra. Hile asla ama asla kullanmayacağım. Hile kullanmayacağım. Yani hile yok. Kendi bütün her şeyimi kendi emeğimle yapacağım. Şimdi kendimize ufak bir table yapalım. Yanlış yaptık. Neyse kalsın. Dediğim gibi <laughs> heyecandan yanlış yaptım. Yine iki tane yaptım yanlışlıkla. Evet arkadaşlar. Şimdi demir yapalım, daha sağlıklı olsun. Hemen şuradan iki üç tane toplayalım. İlk başta ağaç kestiğimiz için üç tane yeter. Evet arkadaşlar. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu Barış Oyunda diye bir kanal var. O kanalı ya ben Minecraft'ta ondan öğrendim. Bir tane arkadaş var. Seviyorum da Barış'ı. Hani videoları falan güzel, etkileyici videolar çekebiliyor. Yani onun gibi olmaya çalışacağız. Daha ilk videom. Yani dediğim gibi heyecan. Ama her şey daha iyi olacak yani. Bu daha o kaledeki kale yapmamdaki ilk bölümüm. Bir yerden zombi sesleri geliyor. Nerede ya? Bu daha ilk videom. Yani birinci bölüm daha. Bu bir ya biraz uzun sürebilir çünkü yani kale içini donatacağız. Her şeyi kendimiz yapacağız. Hiçbir çalıntı malıntı olmayacak. Hani hile diyelim, farklı şeyler diyelim.
Zombi geliyor. Oha, öldü. Bir yatak yaptık kendimize. Şimdi evet arkadaşlar. Önce ufak bir yer yapalım. Nereye yapalım? Zaten ufak olacağı için nereye olacağı fark etmez. Yürü git. Aa, öldü. Hemen bir şş, yok. Biraz daha ileri. Hemen şuraya yapalım. Benim bir takıntım var, eşit olmak zorunda. beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, pardon beş, altı, yedi, sekiz, bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle yapalım. Tabii şuraya. O kapımız şekil. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. <laughs> Oda baskını yedim. Bilirsiniz anneleri birden odaya girerler. Hemen kapamak zorunda kaldım. Neyse tekrar geldim. Neredesiniz abi? Ya çıkın ortaya da saçma sapan ötmeyin ya. Zombi gerizekalıları. Arkadaşlar bir de hani eğer videoları izliyorsak hani değer yani bu kadar video çekiyoruz. Hani o Barış da çekiyor. Barış Oyunda kanalı, hani <laughs> reklamını da yapalım. İyi bir şeyimiz çünkü arkadaşımız. İşte hani ya abone olalım ya. Ya hani zor değil abi. Abone olalım, videoyu beğenelim. Hani bu kadar zor olmasa gerek yani. Ya çünkü biz görsek yaparız yani. Biz her şeyi yani eğer görürsek hayranımız videolarını falan beğeniriz yani. Yakında şey yapacağım eğer hani iyi bir kanal olursam. Hayran haritaları diye. Güzel olacak o.
Evet arkadaşlar, şuradaki ağacı keselim. Hayran haritalarında beğenirsiniz herhalde. Siz bana video atarsınız, ben de videonuzu hani böyle parkur olsun, survival olsun bitiririm. Hatta bitirirken video çekerim ki hatta kanal açarsınız. Kanalınızın hemen reklamını falan yaparım. Ya bunlar düşünce aslında, hayal değil. Yapılabilir şeyler. Ama uğraş gerektirir yani. Siz olmadan ben de hiçbir şey yapamam. Bu yüzden yardımlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Ha, bu arada ben İstanbul'da oturuyorum. Hani işte görüşmek, buluşmak isteyen arkadaşlarımız olursa falan hemen benimle irtibata geçsin. Hemen Skype şeyimi vereceğim. Adresimi veririm. Sonra işte şey olsun, Facebook olsun, Twitter olsun. Hatta olmadı güvenir, hani güvenirsem o kişiye telefon numaramı falan verebilirim. Hani arkadaş oluruz, şey oluruz, fark etmez. Aa, at öldürdük. Sen dur burada, sen de burada. Yatağımızı koyalım şuraya. Daha gece olmadı. Niye uyumaya çalıştık bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar, ben videoları pek uzun tutmayı sevmem. Önceden de bir kanalım vardı. Çok beğenilmemişti. Şimdi açıyorum. İnşallah bunu beğenirsiniz. Beğenmenizi bekliyorum. Hani videoları çok uzun tutmazdım böyle bir. Aslında sık sık da video çekerdim her akşam. Ama uzun tutmazdım böyle hani şey olsun. Ben niye buraya geldim dolaşıyorum. Hani videoları bir on dakika olsun, on beş dakika olsun yapardım ki hem YouTube'a atması zor hem de hani seyirciyi sıkar bir süreden sonra. Tabi sıkmazsa siz bana söyleyin, videoyu uzatayım yani. Hiç benim için sorun değil. Ben istediğiniz kadar video çekerim. Yeter ki siz isteyeceksiniz yani. Bu bilgisayar kasmıyor aslında. Video çekilirken video programında bir hata var. Değiştireceğim programı. Hatta bu videoyu bitireyim, değiştireyim onu. Galiba sesim de kötü geliyor programdan dolayı. Özür dilerim bunun için. Düzeltmeye çalışacağım en yakın zamanda. Mikrofonum da jack girişini parçaladım. Yani yeni aldım. İşte yani Yani geçici olarak aldığım için çok pahalı, yani gerçek böyle Beats almadım. Beats almayı da düşünmüyorum. Onların sadece sesi iyi duyuluyor. Sesi iyi gitmiyor. Hani video çekerken falan ses kötü oluyor ya da kısık oluyor. O yüzden eğer çok <laughs> konuştuğumu da düşünüyorsanız videonun altına yorum atın. Yani ben sizi sıkılmamanız için bu kadar konuşuyorum. Sıkılmazsanız konuş derseniz he konuşurum. Ama sıkılırsanız video sessiz bence iyi gitmiyor. Susabilirim. Her şey size bağlı. Şş, Şurada hatırlıyorsam kömür vardı. Yok, burada değildi. Neredeydi o? İleride bir yerde kömür vardı ama bulamıyorum. Arkadaşlar ben uyuyayım bir de. Bu bir de arkadaşlar bu zorluk normalde, bunu kolay yapıyorum. Hani istemezseniz yükseltirim hemen. Dediğim gibi yorum atmanız yeter. Her şey size bağlı. Siz istersiniz. Atıyorum şöyle bir şey de yapılabilir. Hani Solar Survival diye bir modu var. Ondan sonra Sky Survival modları var. Bana modların isimlerini verirseniz hani o modları da çekebilirim video olarak. Her akşam bir bölümle, bir on on beş dakikalık bölümlerle çekerim yani, sorun değil. Bunu niye attık? Seni alalım, seni atalım, sen de sen de. Tam gerisi kalsın. Şimdi tam başucumuza bir şey koyduk. Tamam. Uh, tamam. <laughs> Kötü oldu. Neyse. Şey yapayım, hani bu hile değil arkadaşlar. Bilmeyeniniz varsa yanlış da yazmış olabilirim. Yanlış yazdım. Hani başlangıç noktasını buraya ayarlıyorum ki hani ölürsem hemen buraya geleceğim. Anında bu evin içinde doğacağım. <laughs> Ölmemeye de dikkat edeceğim yani şimdi. Arkadaşlar hani bu daha ilk video, hani tanıtım videosu olsun, fragman gibi bir şey olsun dedim. Bu videoyu kısa tutacağım. Hani ikinci bölüm daha uzun olacak. Bir de dediğim gibi şu video çekme programını değiştireceğim. Daha iyi bir şey yapacağım. Hani bu biraz kasıyor. Ya bilgisayardan değil, bilgisayar iyi yani. Hard diskini falan bomboş boşalttım.
Hard diski boşalttım. Neyse. Neden oluyor bilmiyorum ama. Tamam artık. Bir de bu arkadaşlar şeye hani hileyle aldı falan demeyin. İlk başta bir böyle birkaç tane envant-, envanterimizde şeyler vardı. İşte eşyalar vardı. Kazma olsun, işte odun olsun. Onlar şey yaptım, hani ilk başlangıçta sürpriz kutu var ya. Ondan geldi, hani hile falan demeyin. Hile kullanmayacağım. Heh, hile kullandığım şeyler olacak. Onları da çok güzel yapılar yapacağım. Çok yakında eğer videolar beğenilirse, iyi videolar olursa çok yüksek tutacağım her şeyi. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. İşte şöyle küçük bir ev yaptık. Neyse arkadaşlar, İyi günler diliyorum.